Arkadaşlar hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte abone nasıl gizlenir size onu öğreteceğim arkadaşlar. Şimdi bu videoya tam tamına 7 like bekliyordum. Like'larınızı eksik etmeyin ve 30 abone olalım lütfen. Şimdi videoya başlayalım. İlk önce burada Google var ya. Google söylüyorum ya, Chrome. Chrome'umuza giriyoruz. Bu arada arkadaşlar masaüstü sitesini açmalısınız. Masaüstü sitesi. Evet. Şimdi bir dakika, yanlışlıkla yaptım. Buraya yazıyoruz. youtube.com. Siz YouTube'un üzerine, YouTube'un üzerine tıklayıp girebilirsiniz ama ben böyle giriyorum. Gördüğünüz gibi masaüstü yaptığımız için bilgisayara benziyor arkadaşlar. Evet. Şimdi buraya girip kanala giriyorsunuz. Ben diğer hesabımdayım arkadaşlar. Kanalınız diyorsunuz. Evet. Hayır ya, yanlışlıkla bir tane videoya girdik. Evet. Sonra arkadaşlar buraya girip şurada YouTube Studio'ya tıklıyorsunuz. Bekliyorsunuz. Bir açılsın arkadaşlar. Evet, çok az kaldı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi açıldı. Şimdi arkadaşlar burada galiba şuraya tıklıyordu. Unuttum, bir dakika arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Ana sayfaya gel. Ana sayfaya gelin. Hayır ya, yanlışlıkla ana sayfa. Ana sayfa neresiydi? Bir dakika arkadaşlar, yeniden gireyim YouTube Studio'ya. Burasını unuttum, özür dilerim. Evet, yeniden giriyorum arkadaşlar. Unuttum burada, özür dilerim, yanlış yere tıklamıştım. Evet, burada YouTube Studio'ya giriyoruz. YouTube Studio çıkıyor. Oraya tıklayıp giriyoruz. Bekleyelim açılsın. Evet, gördüğünüz gibi açıldı. Şimdi burada buraya gidiyoruz, sonra alta gidiyoruz. Burada YouTube Studio'nun işareti var gördüğünüz gibi, ona tıklıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar nereye tıklıyor? Kanala tıklıyorsunuz galiba. Evet. Sonra ikinci, hadi. Üçüncü müydü? Bir dakika. Unuttum. Ümumiydi galiba. Hayır. Evet, buraydı galiba.
Arkadaşlar buldum. Burada kanala tıklıyorsunuz. Sonra burada alta gidiyorsunuz. Bir dakika. Birazcık yukarıya gidelim. Bunu hiç kullanma. Evet. Burada yazıyor abone sayı. Benim de Azerici. Kanalımın abonesi sayını gösterimde. Bunu böyle yapıyorsunuz. İşaret dolu olacak size. Böyle yapıyorsunuz. Sonra indirin diyorsunuz. Şimdi bitti arkadaşlar, bu kadar. Şimdi YouTube'unuza girin. Bakın şimdi. Dakika. YouTube'umuz açılsın. Evet. Bakın. Abonemiz yok. Görüyor musunuz? Abone gizlendi. Benim bu kanalım, bu benim ikinci kanalım arkadaşlar. O yüzden Minecraft takvimi. Bu kanalımda 600 kaç abonem var galiba. 700, 703 abonem var. Bu kanalıma da abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bir de size bir tane de yeniden abonenizi açmayı da göstereceğim. Hemen sayfaya geliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Hemen sayfaya geliyorsunuz söylediğim kimi. Sonra alta gidip yeniden bu YouTube Studio işaretine tıklıyorsunuz. Evet. Aboneyi yeniden şimdi göstermeyi söyleyeceğim. Kanala tıklıyorsunuz. Burada ikinci yere tıklıyorsunuz. Bir dakika. Hemen yere tıklıyorsunuz. Dolu olması gerek. Sonra yatta saklayın. Şimdi çıkın. Girin. Bura. Bakın abone geri geldi gördüğünüz kimi. Bu kanalıma da abone olmayı unutmayın. Minecraft takvimi yazın çıkacak derhal. Bunda da zengin fakir videolar falan çekiyorum. Her neyse. Hoşça kalın arkadaşlar. Böyle daha fazla öğretici videoların gelmesi için söylediğim kimi 7 like, hoşça kalın.